Merhaba arkadaşlar. Sizlere en son Milli Eğitim'in yayınladığı orta öğretimle sınavla alan kurumların hazırladıkları örnek soruları çözeceğim. Her il, yani burada belirlenen örnek iller, belirlenen pilot iller ne yapıyor? Sorular hazırlıyor. Öğrencilerin kullanımına ayırıyor. Şu anda elimde Aksaray ilinin hazırladıkları var. Burada 4 soru var. İlk önce bunları sizlere çözeceğim. Zamanla diğer illerinkini de çözüp paylaşmaya devam edeceğim. Diyor ki şimdi elimizdeki soruda yanlı kenar uzunlukları x birim ve y birim. Ne yapıyorduk biz sınavda? Önemli olan yerlerin altlarını çiziyorduk. Burada matematik için önemli olacak yerler ifadeler, sayılar. Burada bana cebirsel ifadelerden bir soru karşıma çıktığı için buradaki birim cinsleri önemli. Onların altını çiziyorum. Verilen kareler, kareden bahsetmiş olması, yani buradaki şeklin x birim, x birim, x birim, x birim şeklinde bir kare. Aynı şekilde bunun y birim, y birim, y birim, x birim, x birim, x birim şeklinde bir kare oluşturduğunu. Kesik çizgilerle gösterilmiş en küçük alana sahip bir kare şeklinde tamamlanıyor. Tamamlandığında oluşan şeklin birim kare cinsinden alanı gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisi olur? Soruyu anladığımıza emin olduktan sonra çözüme geçiyoruz. Burada bize bunları birim kare verdikten sonra çevresine bunların gölgeleri düşecek şekilde oluşturulduğunda bir kare çıktığı geliyor. O zaman bu karenin bir kenarı 2 tane 1x, 1x daha 2 tane x artı y. Burası da 2x artı y olduğuna göre bu birim karenin alanı 2x artı y'nin karesi olur. Bunun açılımı tam kare ifadeden birincinin karesi 2x'in karesi 4x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı 2x çarpı y, 2xy 2 katı 4xy, ikincinin karesi y kare şeklinde karşıma çıkıyor. Bu da C şıkkında benim karşımda duruyor. İlk soru cebirsel ifadelerden kolay bir soruydu. Rahatlıkla anladığınızı düşünüyorum. Gelelim ikinci soruya. İkinci soruda eleyici noktalardan bir tanesi, bence şıklara farklı sayılar konulsaydı eleyici bir soru daha fazla olabilirdi. Çünkü şöyle bir şey yapmış bize arkadaşlar. Arada küçük cümleler kullanmış. Ne söylüyor bir bakalım. Yusuf Mart ayında ait yaprakları tek tek kopartıp rastgele yere diziyor ve içlerinden bir yaprak seçiyor. Rastgele seçtiği takvim yaprağının salı gününe denk gelen asal sayı olma olasılığı. Şimdi başlayalım o zaman. Biz günlerimizi yazdığımızı düşünelim. Şuraya takvimimi oluşturduğumu düşünün. Burası pazartesi.
Hızlıca sadece baş harflerini yazarak gösteriyorum. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar günlerim var. Pazar günüm 1'e denk geldiğine göre burada parantez içerisindeki Mart'ın 21 gün sürdüğüne de dikkat ediyorum. 1 ise ikisi buraya gelecek, salı 3'üne denk gelecek. Bana salı günü dediği için diğer günleri uğraşmıyorum. Diğer salı ayın 10'una gelir. Diğer salı ayın 17'sine, diğer salı ayın 24'üne, yazdım düzelteyim onu, 24'üne. Son salı da 31'ine denk gelir arkadaşlar. 31'inde biter. Şimdi bana ne olmasını istiyorum dedi. Asal sayı olmasını istiyorum dedi. Mesela normalde sadece salı gününe denk gelinir. Yani sen burada asala dikkat etmesen 5 bölü 31 diyebilirsin. Mesela şıklara onu koymak bence çeldirici olabilirdi. Onu koymamış. Neyi söylemiş? Asal olduğunu senin burada bir daha dikkatini çekmeni sağlıyor. 3 asal sayı, 17 asal sayı ve 31 asal sayı. Bu sayede 31 günden 3 tanesi salı gününe denk gelen asal sayıya sahip. Cevabımız gene Ceyhan şıkkı oldu. Gelelim 3. soruya. Arkadaşlar bu da birazcık hani hızlı işlem gerektiren şeylerden bir tanesi. Yani hızlı işlemden daha çok hani pratik işlem gerektiren şeylerden bir tanesi. Tamamen hani sizin düşünme yeteneğinize bağlı olarak sorduğu bir şey. Diyor ki Melek hesap makinesinin ilk bastığı tuş sıfır olmamak şartıyla herhangi iki rakama basıp kök ifadesi, karekök sembolüne bastığında basmaktadır. Melek en az kaçıncı kez karekök sembolüne bastığında sonuç kesinlikle irrasyonel olur. Şöyle düşünüyoruz, Melek'in çok akıllı bir kız olduğunu düşünüyoruz. Öyle bir sayılar seçiyor ki hep karekök ifadesine bastığı zaman rasyonel çıkacak sayılar oluyor. Mesela önce ilk bastığı sayı 1, sonra 6 olsun, sonra da kareköküne bastığında tabii ki bu ne olarak göstereyim? Hesap makinesine göstereyim. 4 olarak çıkıyor rasyonel. Sonra 2 ve 5'e basıyor. Gene rasyonel oluyor. Sonra 36'ya basıyor. Sonra 49'a, sonra 64'e ve en sonunda 81'e basıyor. Yani 6 tane tam kare 100'e kadar olan sayılara basıyor. Bana iki rakam dediği için 100 ve daha sonrasına gitmiyorum. 6 tane kesinlikle bu rasyonel çıkanlara bastıktan sonra en az 7. sayı 1, 2, 3, 4, 5, 6 artık rasyonel ifadelerin hepsini bitirmiş oluyor. 7. sayı kesinlikle ama kesinlikle irrasyonel sayı olarak karşıma çıkıyor. Tamamen yani burada bir sizin keskin zeka kullanmanız gerekiyor. Bu da sayısal değerlerle ilgili bir şey. Bana yukarıda küçük bir bilgi veriyor. Yarıçapının uzunluğu R olan bir çemberin çevresi 2 pi r şeklindedir. Bildiğimiz bir bilgiyi hatırlatıyor.
Şimdi burada tabii bence bu soruda ufak bir eksiklik var. Bana burada mesela yarıçap uzunlukları kök 2 birim ve kök 3 birim olan iki çember bir birim aralıklarla bölünmüş sayı doğrusu üzerinde sırasıyla eksi 5 ve 8 noktalarında bulunmaktadır. Neresi bulunmakta? Merkezleri bulunmakta. Bana orada özneyi söylese daha güzel olacaktı. Daha sonra istediği orta noktayı da merkezlerine göre düşündüğümüz zaman cevap çıkıyor. Merkezlerine dikkat etmeye çalışalım. Şimdi geliyorum. Ok yönlerinde birer tam tur döndükleri zaman aralarındaki mesafenin, tabii nerenin aralarındaki merkezlerinin arasındaki mesafenin diye düşünelim. Orta noktası hangi iki tam sayının arasında olur? Hemen şunun çevresinden başlayalım. 2 çarpı P'yi 3 almamı istiyor. R'si kök 2. Yani burası 6 kök 2 geldi. 6'yı içeri alarak biz bunun yaklaşık değerini bulmaya çalışalım. 36 olarak içeri girdi. Yani burası 36 çarpı 2'den kök 72. Kök 72 kök 64 ile kök 81 arasındadır. Yani 8 ile 9 arasında bir sayıdır. O zaman şöyle düşünelim. Eksi 5'ten ben 8 birim ileri gidersem, 8 birim ileri gidersem 3'e denk gelirim. 9 birim ileri gidersem 4'e denk gelirim. Yani bunun merkezi, ilkinin merkezi, buna merkez 1 diyelim isterseniz. Merkez 3 ve 4 arasında. Merkez 1. Şimdi ikincisine geliyorum. İkincisine merkez 2 diyelim. Bunun çevresini hesaplayalım. 2 çarpı 3 çarpı kök 3. 6 kök 3 olarak karşıma çıkıyor. 6'yı içeri aldığım zaman 108. Kök 108, kök 100 ile kök 121 arasındadır. Yani 10 ile 11 arasında. Bu da sola doğru dönmeye devam ediyor. Yani 8 noktasından ben 10 birim ileri gidersem, geriye gidersem pardon, 8'den eksi 2'ye denk gelirim. Eksi 2'ye denk gelirim. 11 birim gidersem eksi 3'e denk gelirim. Yani benim merkez 2'm de buralarda bir yerde olacak. O zaman şöyle yaklaşık olarak en uzak noktalarda olduğunu düşünelim. Eksi 3'ten 4'e kadar baktığım zaman aradaki uzaklık 7 birim. Yani 3,5 birim gibi bir şey gelecek. 0 ile 1 arasında. Yani tam şuraya bir yere. Tam 1,5'a denk gelmiş. 0,5'e denk gelmiş olur. 2 ile 3 arasındaki uzaklığa bakarsam 5 birim olduğundan 2,5 birim gelirse gene bunun ortasında bir yer geliyor. Yani cevabım rahatlıkla 0 ile 1 arasında bir yer oluyor. İlk Aksaray ilinin hazırladığı örnek sorularda matematikteki soruları çözdük. Eğer sormak istediğiniz, tekrarlamamı anlatmamı istediğiniz yer olursa yorumlarda bunları paylaşırsanız ben okuyup sizlere cevap vermeye çalışırım. Kalan son günlerinizi güzel değerlendirin. Bu özellikle verilen örnek soruları çözmeye çalışın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.